Herkese merhaba. Ee, aslında böyle bir video çekmeyi düşünmüyordum. Bir fıstık ezmesi tarifi vereceğim. Çünkü gerçekten bence fıstık ezmesini yapmanın çok aşırı bir püf noktası olduğunu düşünmediğim için bu tarif vermeyi düşünmüyordum. Ama böyle birazcık da böyle kendimden bir şeyler ekleyeyim ve bu tarifi sizlerle paylaşayım istedim. Ee, fıstık ezmesi yapmanın aslında en önemli şeyi şu. Soyduktan sonra fıstıkları bir altı dakika falan kadar yüz seksen derece fırında bir fırınlayın. Çünkü daha sonrasında ezme yapmadan önce yağını da bıraksın ve böyle daha kolay bir ezme haline gelsin diye. Bir de iyi bir rondo edinin mutlaka. Çünkü gerçekten ben çok fazla rondo bozdum fıstık ezmesi yaparken. O yüzden de artık fıstık ezmesi pek yapmıyorum evde. <laughs> Çünkü gerçekten sağlıklı olduğunu bildiğimiz bir sürü markada var. Ama insanın kendi yaptığını tüketmesi de ayrı bir zevk ve keyif. Onu da biliyorum. Ee, şimdi şöyle bir benim fıstıklarım vardı. Ben bunların hepsinin kabuğunu soydum. Fakat bir kısmını şöyle dış zarı ile birlikte bıraktım. Çünkü bu güzel bir lezzet katıyor. Yani bu benim fıstık ezmesi yapma yöntemim, öyle söyleyeyim. Birazcık da renk veriyor. Ee, bir de bu kabukta kendinden olan bir tuz var. Yani sodyum diyebiliriz buna aslında. O da daha tatlı, daha güzel, daha tuzlu, böyle mayhoş bir tat veriyor. O yüzden şimdi bu hafif böyle fırınladığımız ve fırınladıktan sonra soğuttuğumuz fıstıkları <laughs> rondo haznemizin içine şöyle avuç yardımıyla koyuyoruz. Ara ara rondoyu dinlendireceğim. Siz de mutlaka öyle yapın. Yani içinizden on beş saniye sayın. on beş saniye sonra işte on beş saniye dinlendirin. on beş on beş gibi. Ezme olana kadar bunu yapın. Ben birazcık da Hindistan cevizi yağı eklemeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok güzel oluyor. Eğer sevmiyorsanız tabii ki eklemeseniz olur. Benim bir arkadaşım mesela bunu yaparken fındık yağı ekliyor. O da böyle nötr bir tat oluyor çünkü. Hindistan cevizi yağının aromasını sevmiyorsanız öyle bir şey de yapabilirsiniz. Herhangi bir tatlandırıcı, bal vesaire eklemeyeceğiz. Eklersek biraz daha sertleşir. <laughs> Eğer fıstık ezmesini siz daha böyle tatlı seviyorsanız sonrasında içine mutlaka bal, hurma suyu, agave bunların hepsini ekleyebilirsiniz. Ve rondomuzu çalıştırıyorum. Bir on beş saniye kadar çalıştırdım. Biraz dinlendiriyorum. Tekrar tekrar bu işlemi yapacağım. E, bu arada eğer ki parçacıklı bir fıstık ezmesi yapmak istiyorsanız şöyle yapın. Fıstıkları ilk rondoya attığımızı düşünün ve hafif parçacıklı haldeyken bir kısmını alın o parçaların. Sonra iyice böyle pürüzsüz kıvama gelene kadar yaptıktan sonra o parçalı, parçalanmış olan fıstıkları ezmenin içine ekleyin. İyice yine karıştırın elinizle, rondoyla değil. O zaman böyle parçacıklı bir fıstık ezmesi elde edeceksinizdir. Bunun olmaya başladığını aslında şöyle anlıyoruz. Rondo haznesinin içinde fıstık ezmesi yapıyorsanız fıstıklar, fındık ezmesi yapıyorsanız fındıklar yukarıda böyle bir Duvar haline gelmeye başlıyor. Aslında o olmaya artık başladı. Yani sabredin anlamına geliyor. Onları böyle bir spatula yardımıyla aşağıda indirebilirsiniz. İndirin hatta. <laughs> Demek istediğim bu. Bayağı yükseliyor ve full duvar oluyor. Birazcık indireceğim onları aşağıya doğru ki bıçaklar denk gelsin. İyice ezme haline hızlı kavuşsunlar, varsınlar o noktaya <laughs> diye. Yani yükseldi ve böyle altta artık hiç kalmadı bir şey. O yüzden şöyle gösterebilirim. O yüzden kesinlikle o duvardaki fıstık parçalarını aşağı ittirmek gerekiyor. Ya bunu yaparken aynı zamanda rondonuz da birazcık dinleniyor oluyor. Daha küçük bir hazne kullanırsanız daha kolay olacaktır bu arada yapmak. Benim elimdeki tek hayatta kalan <laughs> rondom bu olduğu için bununla yapıyorum. Hı, bunu göstermek istiyorum. Şimdi olmaya başlıyor. Onu da şuradan anlıyoruz. Aslında yükselen duvarlar var ya hani. Onlar yıkılmaya başlıyor kendiliğinden. Ben ittirmeden onlar yıkılmaya başlıyorsa eğer fıstık ezmesi olmaya yaklaşıyor artık. Yani doğru yolda ilerliyoruz demektir bu. Evet, biraz dinlendireceğim rondoyu. Bu rondoyu da kaybedemem artık. <laughs> Ya yine oldukça sert şu anda bakın. Ama gerçekten olacak. Yağını iyice bırakacak. Ben bu aşamadayken birazcık içine e, Hindistan cevizi yağı koyacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar koyacağım. Burada üç yüz elli gram kadar kabuklu haliyle üç yüz elli gram kadar fıstık vardı. Koymanız şart mı? Tabii ki değil. Tekrarlıyorum. Ama güzel bir lezzet veriyor. Bir de e, fıstık ezmesinin olmasını hızlandırıyor aslında. Dışarıdan bir yağ eklemiş olduğumuz için. Şimdi tekrar rondoyu çalıştırıyorum. Ara ara yapmanız gereken şey aslında ara ara dinlendirip karıştırmak. Yani fıstık ezmesi yapmakta gerçekten hiçbir şey yok. Bir on beş saniye dinlendireyim. Çıkartıp karıştıralım. İyice olmaya başladı aslında. Bir iki dakika falan kadar sonra olacaktır. Şöyle şu anda. Yine sert ama bakın. Şöyle bir kütle gibi duruyor yani. Spatula'ya aldığımızda. Ne kadar çok rondolarsak aslında o o kadar böyle pürüzsüz hale gelecektir. Evet, e, şu an farkına vardık. Bulaşık makinesi açıkmış. E, siz <laughs> özür diliyorum bu öncesindeki kötü görseller için ama kapadım. <laughs> E, fıstık ezmemizi yapmaya devam ediyoruz.
Olmaya başladı. Şimdi blok gibi değil de daha böyle sürülebilir bir kıvama gelmeye başladı. Eğer ki böyle biraz daha sert seviyorsanız bu şekildeyken alın derim. Ama biraz daha böyle ben daha akışkan, daha yumuşak, daha pürüzsüz bir hale getireceğim bunu. O da ne kadar rondolarsanız onunla alakalı aslında. Şimdi olmaya başlıyor. Onu da göstermek istiyorum. Gitgide daha da yumuşuyor. Daha da pürüzsüzleşiyor. Biraz daha yapıp bunu bırakacağım. Çünkü bu aslında benim sevdiğim kıvam. Fıstık ezmemiz hazır. Şöyle göstereyim hatta. Daha fazla çekerseniz tabii ki daha akışkan olacaktır. Şimdi fıstık ezmemizi bir kapalı bir kaba alacağım. Bir kavanoza. Şöyle bakın. Yapısı bu. Şöyle bir kavanozum var. İnşallah sığar diyorum buna. Daha önce de dediğim gibi eğer buna bal falan eklerseniz daha katılaşacaktır yapısı. Hani bal akışkan bir tatlandırıcı. Doğal bir tatlandırıcı. Ama yine de enteresandır ki yağ bazlı bir tohum olduğu için, yani tahin pekmez gibi düşünün aslında. Fıstık içine ya da fındık ezmesi içine girdiği zaman sertleştiriyor yapısını. Şöyle bir tadına bakacağım bunun. En sevdiğim şey zaten. Şöyle ufak ucundan bari bakayım da. Gerçekten çok güzel. Hindistan cevizi yağını eğer hiç denemediyseniz ve tadını seviyorsanız muhakkak deneyin. Çünkü çok lezzetli bir tat veriyor. Eğer ki tarifimi yaptıysanız lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. Ceylan Akçit Instagram hesabımdan başka tarifler de veriyor olacağım sizlere. E, fıstık ezmemiz hazır. Eğer hala kanala da abone değilseniz lütfen abone olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.